defalarca kırdım, incittim. Karnıma bir ağrı giriyor. Hani sanki saatlerce koşmuşum da nefes nefese kalmışım gibi. ağzımda. Çok sağ olsun ya. Ben de bunu arayıp duruyordum. Teşekkür ederim. Ya. Uçak yapıyorsun, roket yapıyorsun, her şeyden anlıyorsun. Kızın duygusunu anlamadın değil mi? Sonuçta. Bir saat geçiyor ya geçmiyor. Benim hayalini kurarken buluyorum kendimi. Yani duygularını bu yüzden çok deli ifade edemez mi? ama... <laughs> ...değer verdiği insanlara da kıymetini böyle anlatır. Ben, ben hiç böyle bir şey yaşamamıştım. <laughs> Gözümün önünde kırmadan, incitmeden seven biri vardı. Ama ben göremedim. <laughs> Böyle güzel yaptı. Size hediye vermemi istedi. Geçmişim. Geçmişim. Aşkım. Kalbim. Ve şimdi ben o körlüğün içinde el yordamıyla yürüyorum. <laughs> Taner Bey'le nişana kadar. Kızım. Evet. Ya yeter diyorum Selma artık yani kendine gel diyorum. Ben senin annenim. Benden mi annen saklıyorsun duygularını? Anladım. Onu görünce yüzünü, gülüşünü, kalbim ağzını da evet. oturuyor. Dizlerim bana çözülebiliyor. Öyle güzel bakıyor kendine. Hadi sabah sabah. Öyle sevkat, şey öyle merhamet. Canımın Sanki bugüne kadar yüreğimin kimsenin görmediği bir köşesini görüyormuştum. Ama biliyorum. Kaner Bey. Günaydın Selma Hanım. Günaydın. Ya ben bunların hepsini... Onu seviyor lan seni. İşte, hayırdır bu saatte? Selma Hanım ben size bir şey verecektim de. Tamam Ama vallahi doğru, mu olmuştum, yapıyorum, ya. yanlış mı yapıyorum bilemedim. Hislerimiz de haklıyız. Hiç böyle olmamıştı. Kızcağız kör kütük aşık olmuş Taner'e. Ya yazık. Olmuş Taner'e. Ya yazık. Bir de belli etmemeye çalışıyor ama belli yani. Her bir parçasını Taner'in aşkı kaplamış. kaplamış. Hislerimiz... Bakarsın, gördüğünü zannedersin ama gidemezsin. Yani bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gülümsemek çok yakışıyor çünkü size. Sen Taner. Olsun, Senin ki sen var mı öyle yani? Durdum, çok, Yardımlarınız için tutuktur, çok sağ olun Taner Bey. Ya hiç gerek yok tamam mı? Hep canım olur mu öyle şey? Evdekilerle yersiniz. Sevgim, Mesela benim için güzel. Çünkü durdum, Veysel'im var. var. E ee, için güzel Ramazan nur, var. Durdum, durdum, durdum. Taner Bey sen Taner ya. Taner. Yani, biri var mı? Bana. Rica ederim. Evet. Efendim? Ay Asuman ben sana ne diyecektim ya? Sen dedi dedikoduyu duydun mu? Tamam artık kendine gel Selma ya. İyice de liseli döndüm. Çacım, ne dedi kız kız? Ya bu bizim e, tırpanların ortanca kızı yok mu? Onunla Taner görüşüyor diyorlar. Taner değil mi? Ha. Evet. İş, yalanmış ya o. Sen sevdalım, Hı, Yalanmış, iftira diyorlar. İftira yok, yok Keşke bir Seni caci, çekmedim. Sen mi? Sen. Seni caci, Ay, Toklarız, he, merak etme. Hiç zahmet etmeseydiniz ben hemen zaten toplarım. Nasıl ya? buraya yazmamış ki bunu. kırdınız. <laughs> Niye yaptınız ya ben seni ne yaptım ki? <laughs> Anne ben çok şaşkınım ya. Her şey rüya gibi geliyor. Hangi ara oldu, nasıl oldu ben hiçbir şey anlamadım.